Dokuz. Sekiz.
Nihayet karşılaşabildik Cenk Efendi.
Yine mi sen ya? Fethi, Naci, neredesiniz?
Gördüğün gibi benim yanımdalar.
Biz doğruyu gördük Cenk. Yiğitliği, adaleti, cesareti seçtik.
Ne?
Toygar abi için canımız feda.
Öyle kahramanlık dediğin okul müdürü hakkında dedikodu yaymakla olmuyor. Yürekle, bilekle oluyor. Bu okul artık ikimize fazla. Ya sen gidersin ya ben. Çek cetvelini.
Senin cetvelinden mi korkacağım ben ya?
Şimdi önce o kafandaki kavuğu oyacağım. Ondan sonra içine seni dolduracağım. Ondan sonra top gibi okulun koridorlarında yuvarlayıp herkese rezil edeceğim.
Kurtar beni Melda.
<laughs> Sen nasıl kurtulacağını çok iyi biliyorsun Duman.
Yok yok, ben karar verdim. Ee, yeğenimin kedi olmasına gönlüm razı olmadı. Her şey Ayşegül için, ben gidiyorum.
Of Duman, of. Ailemiz için ne kara bir gün. Seni kaybettik, şimdi de Ayşegül'ü kaybediyoruz. Ve bunu engellemek için hiçbir şey yapamıyoruz. Ah, Duman.
Ne demek Selda, ben izin verir miyim sizin üzülmenize?
Duman! Ha, Duman!
Ayşegül'ün başına gelenleri duyar duymaz dedim ki dünya imparatoruymuş, kainatın hakimiymiş, hepsi hikaye.
Ah! Ay Duman! Ay Duman inanmıyorum.
Ben önce ailemi düşünürüm.
Konuştu, konuştu. Duman konuştu. Ay!
Ay Seldoş'cum, mutfak kapısını yine açık unutmuşsunuz.
Aman be, kimin umurunda Şükroş? Duman konuştu sonunda. Konuştu. Aa, ay bu hastalığım bitmeyecek herhalde benim, görüyor musun? Yine psikolog yolları göründü bana. Of.
Melda hocam, siz aramızdan çekilin. Bu Cenk'le benim aramda bir mesele. Benim adamlarımı elimden almanın, okulda dedikodu yaymanın ve de özellikle Ayşegül Hanım'ın ardına adam takmanın cezasını ödeyeceksin.
Ne? Ben ne zaman okula geldim ya? Benim benim en son hatırladığım boğazım şiş, e, evde yatıyordum. Annemin bana yaptığı sıcak çorba içiyordum. Allah ben ben benim hiçbir alakam yok.
Sen bittin Cenk! Hocam izninizle. Kaçma!
Dünyayı ele geçirdikten sonra da bana pembe panjurlu bir saray yaptıracak. Sonra şehzadelerimiz bahçesinde top oynayacaklar. Ya <laughs> süper değil mi? Aa Cenk! Ya pembe, panjurlarımız pembe, cumbalarımız da turanj olsun mu?
Ya, ya ne zor oluyorsun ya?
Ya ne?
Kaçma, kaçma, boyun ölçüsünü alacağım senin daha, kaçma!
Aa, Cenk! Bırakın prensimin peşini!
Ha? Evet canım. Ya tamam Ceren ama üzülme. Ya ne var Cenk yine eski ilgisiz haline döndüyse? Tamam ama sonuçta sana yine pembe panjurlu, turanj cumbalı, e, bir saray yaptıracak bir prens bulunur elbet, değil mi?
Tabii tabii. Sırf bizim mahallede dört tane var ondan. Ayşegül kapa artık şu telefonu, bana lazım. Hadi hadi. Terziye ısmarladım on sekiz bin yeniçeri kıyafetini iptal etmem gerekiyor.
Alo Ceren'cim. Heh, ne diyordum? Ya tamam canım üzülme ya. Kafana takma. Okulda ben...
Bir dakika ya, sıra bende.
Artık değil. Alo? Ha ben Melda. E, sipariş ettiğim çiçek hazır mı?
Ne çiçeği?
Okula gidecek. Müdür Dilaver'e.
Ne? Müdür Dilaver'e mi? Oh maşallah maşallah. İşte benden gizli saklı yürütemezsin yasak aşkını. Böyle basıveririm telefonda. Ne çiçeği ya?
Ben de yasak aşkıma çiçek siparişini böyle ulu orta veririm ya. Alo? Hazır mı? Tamam. Teşekkür ederim. Ya adamcağızın doğum günüymüş, jest olsun diye.
Aa tabii tabii jest olsun. O da mest olsun. İkinize de aşk olsun. Ver şunu.
Bir dakika ya, sıra bende.
Hayır bende. Çekilin. Sen görürsün.
Ben bu evde resmen ikinci sınıf insan muamelesi görüyorum.
Sen yine insan muamelesi gördüğüne şükret. Dün yaptıklarından sonra.
Aman iyi, her fırsatta vurun yüzüme.
Hem eminim Selda şu anda senden çok daha acil bir konuşma yapıyordur.
Alo. Arkadaş arıyorum hattımı. Çok yalnızım. Çok yalnızım. Çok yalnızım.
Ya bak vallahi öyle bir şey yok ya.
Soldan geç, daha çabuk, daha çabuk. Hadi baştan başlıyoruz.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Hadi.
Ayşegül'le benim aramda mümkün mü? Akıl var, mantık var.
Vallahi pek dün fazla sende yoktu Cenk. Kafanda kavukla geziyordun.
Murat sen, ben seninle ayrıca konuşacağım. Bıktım artık ben senin bu eşek şakalarından ya. Yeter artık, yeter ya. Selim, inanmıyor musun sen bana?
Yani o çiçekleri sen göndermedin mi?
E şey ya, ben çek yollar mıyım? Beni biliyorsunuz. Ben böyle bir adam değilim.
Tamam. Peki o çiçekleri kim gönderdi Cenk?
Ben nereden bileyim ya?
Bir yardımcı olmayı denesen.
Ya yapma Selim ya.
Evet beyler. Biliyorsunuz basketbolda yirmi dört saniye kuralı var. Ben de dedim artık bunlar son saniyede topu kullanacaklar. Beklediğim, beklediğim, beklediğim.
Ama yirmi dört dakika olunca artık dayanamadım. İşte bu. Beyler, olmuyor ama. Antrenmanın yarısını kaynattınız. Bakın önemli bir şey konuşuyor olabilirsiniz, anlıyorum. Ama unutmayın, hiçbir şey antrenmandan önemli değildir.
Koç!
Şimdi...
Koç!
Efendim Ülke Hoca.
Başlıyor koç.
Ne başlıyor?
Bir tanesinden, bir tanesi.
Yapma ya.
Ya koş koş.
Bakın e, çocuklar siz biraz e, turnike atın. Ben bir yere kadar gidip geliyorum. Geldim Ülke Hoca, geldim.
Hadi koç. Bana şüphelenmiyorsun değil mi?
Ya tamam abi, şüphelenmiyorum. Benim bir Ayşegül'le konuşmam lazım. Siz devam edin.
Sen o kavuğun hesabını vermezsen kavuk kavuk.
Doğruya doğru Ayşegül. Sen bu çocuktan hiç hoşlanmıyorsun ama onun sayesinde kedi olmaktan kurtuldun. Bir teşekkürü hak ediyor. Toygar Bey?
Hı? <laughs> Ayşegül Hanım, saygılar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. E, Fethi ile Naci Beyler yoklar mı?
Fethi, Naci Bey, ha şey kantine yolladım. Benim çift kaşarlı tostum tek kaşarlı gelmiş de onu düzelttiriyorum.
Ee, ben şey diyecektim size. Ben teşekkür etmek için geldim de.
Neden?
Ee, dün yaptıklarınız malum.
Aman canım, ben ne yaptım ki?
Yok öyle demeyin yani, ne yaptığınızı bir bilseniz. Ee, bunu yaptıklarınızın karşılığında bir teşekkür olarak kabul ederseniz beni çok mutlu edersiniz.
Şey, bu, bu çiçeği ömrümün sonuna kadar saklayacağım.
Yok canım, abartmayın, solunca atarsınız. <laughs> Selim! Selim! Selim!
Buyur Toygar abi, çift kaşarlı tostun.
Siz yiyin.
Derhal. Oğlum çok güzel. Abi başka bir isteğin var mı?
Şunu çerçeveletin hemen.
Bu ne?
Ya Selim dur!
Pes yani Ayşegül, bu kadarına da pes. Hadi Cenk belki bir derece anlarım da Toygar.
Ya Selim beni bir dinle.
Ben göreceğimi gördüm Ayşegül. Dünkü gizemli çiçeklerin sırrı da ortaya çıktı. E size hayatta mutluluklar.
Ya Selim!
Ayşegül, beni biraz rahat bırakır mısın? Zaten bıraktın yeteri kadar. O yüzden sakin.
Of! Ya bir bilsen seni seviyorum diye haykırmak için kıvrandığımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.